Buradan ne çıkarım yaptın? Yazsana o zaman beni. Biz bak bunları duyduk yazdık. Yazsana kurnaz.
Tuncay! Kesinlikle söylenenlere aldırış etme.
Sen çok saygısızsın ha. Sen de mi bizim ilişkimiz üzerinden nemalanmaya çalışıyorsun ha? Maviş. Ne oldu? Dışarıdan sana megafonla mavi mavi şarkısını söylemediler diye mi bu kadar hüzünlü?
Sana şarkımı duydun mu?
Hüzünlü.
Sana şarkımı duydum, sana şarkı yazdım.
Tabii ki biz popüler bir çift olduğumuz için sen nemalanmaya çalışacaksın. Bu normal bir şey. Benim sevgilim çok güzel alışverişler yapıyor. Selam gönderiyor, mesaj veriyor. Biricik sevgilim.
7 ay geçmiş, bir kamyon kafe grubunun çalışanları, elemanları buradan gitmişler. Daha 10 paralık alışveriş yapmamışlar.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Sana ilk günden beri söylüyorum. Samimiyet sıfır. Ne kafe grubu? Kimin umrunda kafe grubu?
Nerede destek? Nerede destek?
Onun ürünlerini alıyor. Sen de öyle bir şey söylüyorsun ki Aybüke'ye gönderdiniz, Türkan ablaya gönderdiniz.
Nasıl benim ürünlerimi mi alıyor? Benim ürünlerimi mi alıyorsun?
Tamam mı? Bunları niye konuşmuyorsunuz?
Bak bak.
Ha?
Bak. 100 liraya.
Bunları niye konuşmuyorsunuz?
100 liraya.
Sen onu kendi grubundan mı sayıyorsun?
Kimi?
Kaan'ı.
Evet sayıyorum.
Sen onu bunu boş ver de kafe grubundan
Ne zannetmiştin?
O zaman Altar sizin gruptan değil.
gidenlerin alışveriş yapmamasına ne diyorsun Harun?
Farklı oylar atıyor.
Destek nerede Harun?
Senin düşüncene göre böyle.
Herkes atabilir.
Aynısını sen de mi yapacaksın Harun?
O da bir birey, onun da düşünceleri var. Değil mi? Sen şimdiye kadar grubundan ayrı oy atamamış olabilirsin.
Ha yani sen böyle söyleyerek Altar'ın senden bağımsız bir fikirde bulunduğunu kabul ediyorsun.
Altar devamlı benim gibi düşünmek zorunda mı? O da bir birey, onun da düşünceleri var.
Anladım.
Sen az önceki
Yani sen bunu tasdik ediyorsun değil mi?
Onun düşünceleri yok mu?
söylediğiyle bunu zaten tamam pekiştirdi yani. Bu.
Evet, anladım.
Arkadaşım onun düşünceleri yok mu?
Tamam. Hani gruptu?
Grubuz.
Hayır, hani gruptu? Bak sen bana ne demiştin buraya geldiğinde?
Nasıl? Grubuz. Grubuz.
Hani gruptu? Bir takım fikirlere varılır ve o fikirler doğrultusunda yapılırdı.
Evet. Evet.
E tamam Altar, sen dedin ki o birey ve dolayısıyla istediği şeyi yapabilir.
Ne oldu? Altar'ın
Dedi mi demedim az önce? Az önce aynı bu
attığı oyun ne
Kendi
cümleyi
hükmü oldu?
ağzında kullandın.
bak az önce sen bu cümleyi kullandın.
Şu anda biz aynı şekilde davranıyoruz.
Demek ki Altar sana sormadan başına buyruk veyahut da grupta herhangi bir fikri olmadan başına buyruk istediği şekilde oy atabiliyor.
Sana ne?
Bak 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 nasıl görüyorsun değil mi bak.
Sana ne?
Bak.
Sana ne? Bizim gruptan sana ne?
Ama bak kardeşim sen benim rakibimsin.
Sana ne?
Altay benim rakibim. Çok da güzel bir soru soruyorum. Bak ne saygısızlık diyorum, ne bir şey söylüyorum.
Tamam, öğrenemeyeceksin. Bizim grubun işleyişini öğrenemeyeceksin. Çatla. Çatlamaktan mavi lensleri fırlasın gözünden. Çatla. <laughs> Lenslerin düşsün. Çatlamaktan, sinirden, hırstan lenslerin düşsün. Ama bir şey olmaz. Tabii ki ben burada şey söylemiyorum. Numaralı olmadığı için lenslerin. Şov amaçlı takılmış lensler olduğu için. Lenslerin düşerse de bir problem olmaz. Alırsın takarsın.
Olaylar olaylar. Olaylar olaylar.
Tepeli güvercin.
Bak işte. Bak işte.
Mardin.
Allah'tan seni izleyenler bunun farkında.
Mardinleri biliyor musun abi?
Bunu biliyorlar.
Mardinler oluyor böyle tepeli. Ama zaten şey, saçlar Serkan. Serkan yapıyordu ya saçlar.
Ön tepe mi arka tepe mi? Çünkü ama iki tane var o cins kuştan.
Abi tepeli. O perçinli abi. Önü olunca perçinli oluyor bu.
Tamam mı?
Arkadan tepeli oluyor.
Arkadan tepeli arkaya doğru takla atan, önden tepeli öne doğru takla atan.
Ha, evet, <laughs> tabii taklacı onlar zaten.
Taklacı. Tamam.
Mardin derler. Piyasada Arkadaşın saçları Serkan'ın saçları gibi. Bu modelleri gördük biz. Arkadaşın saçları böyle. Bileklikler Abidin Özşahin. Kıyafet biraz Abidin Özşahin. Pantolonu çıkartamadım. Ne diyeyim, ona bir yorum yapmak istemiyorum. Burada geçen gün bir dil hareketi yaptı ya. Onu da bağdaşlaştırmaya çalışıyorum ama. Evet.
İstediğiniz çirkefliği, istediğiniz saygısızlığı yapabilirsiniz.
Evet. Ondan sonra huy olarak Türkan Gözcü. Huy olarak Türkan Gözcü olabilir. Benim para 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 İnci Satır olabilir.
Evet. İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
İnci Satır olabilir.
Bu sizin ne kadar saygısız insanlar olduğunuzu gösterir.
İnci Satır olabilir. İnci Satır olabilir. Bu işte.
Bu söylediklerinin hiçbirini kabul etmiyorum. Ve dolayısıyla senin ne kadar saygısız bir çocuk olduğunu seni izleyenlerin ve sana destek verenlerin görmelerini bekliyorum.
<laughs> Kabul etmeme gibi bir lüksün yok. Kabul etmeme gibi bir lüksün yok. Mardin, Tepeli Mardin. Tepeli güvercin.
Hani bana söylüyorlar ya abi bizim çocuğu üzme.
Şimdi abi o Mardinler ne yapıyor biliyor musun?
Bahadır bizim çocuğu üzme.
Tak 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 çıkıyor.
Dolayısıyla bakın çocuk kendini üzmek istiyor.
Tak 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 tak. Mesela otomobille takas ediyorlar onu abi. Tak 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 tak. Bir başı bas. Bir kere de 10 tane takla atanlar var abi.
Diyor ki bizim çocuğu üzme, bizim ufaklığı üzme, bizim bıcırığı üzme. Ve ben de buradan söylüyorum.
Bak ya insanlar hakkında konuşuyor. Ya Altar.
Unutmayın insanlar kendilerini üzerler.
Altar'la Murat abi. Semih'le sen. Bilmem ne şu bu.
Ve dolayısıyla ben de birazdan bu çocuğun kulağını çekersem lütfen bana kızmayın.
Akşama kadar. O öyle değil. Sabahtan yatana kadar.
Hadi bir şarkı söyle de dinleyelim. Heh.
Sanırım hep seni sevecek kalbim son kez atana kadar. O da olmadı. Onda Soner Sarıkabadayı yazdı zaten. O da olmadı.
Hadi söyle abine bir şarkı.
Başka birine saldır. Bizi geçtin. Soner Sarıkabadayı'ya başladın şimdi laf söylemeye.
Hadi abine bir şarkı söyle canım benim.
Maviş. Sen biraz git be Mehmet Turgut hakkında dedikodu yap.
Allah'tan ki ben ne söylediğini biliyorum.
Ne oldu? Ne oldu Buket? O da diyecek ki arkadaşım. İşte o karıştırıyor, ben de anlamadım.
Başka ne açık bulacaklar?
Açık bak, açık diyor abi. Başka ne açık bulacaklar diyor. Demek ki. Ama sen dedikodu yapıyorsun.
Mi?
Evet, Mehmet Turgut hakkında.
Beni kendinize niye karıştırıyorsunuz arkadaşım?
Ne oldu? Fotoğraflarını mı kıskandın?
Sabahtan akşama kadar niye dedikodu yapıp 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 burada gelip insanlara itham ediyorsunuz?
Ha?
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 Burada kimin dedikoducu olduğunu herkes biliyor. Kimin 200 metre ileriden dedikodu yaptığını herkes duyuyor.
Mehmet Turgut hakkında dedikodu yapıyorsun.
Mehmet değil, Mehmet.
Bir de biraz da hızına Mehmet
Mehmet, Mehmet, Mehmet Turgut. Mehmet Turgut. Mehmet Turgut.
Turgut hakkında
Mehmet Turgut.
dedikodu yapıyorsun.
Mehmet Turgut.
O kadar hızını alamadığın zaman bakacağız. Yarın sen Ara Güler hakkında da konuşma yaparsın. Sen böyle çapını bilmediğin için.
Mehmet Turgut.
Çapını bilmediğin için
Mehmet. Mehmet. Bir daha bir söylesene bakayım. Pardon, sen tiyatro eğitimi mi almıştın? Ya tiyatro eğitimi alan bir insanın Mehmet demesi ne kadar tezat bir düşünce.
hayat dersi veriyorum.
Ne yapıyorsun?
Hayat dersi.
Ha, senin zaten yapabileceğin tek...
Tepeli güvercin.
Ha pardon ama dün zaten Murat abi söylemişti adam eğitiyor diye.
Tepeli güvercin. Tepeli güvercin. Çok güzel söylemiş.
Ama adam eğitiyor diye. Bak nereden neyi bağ...
Murat abi çok güzel söylemiş.
Yok adam.
Abi bir tane pencere.
Tepeli güvercin.
Alır.
Böyle tezgahın arkasına hadi.
Bak.
Abi olsun bana.
Bahadır çıkma, çok korktum. Dur hayır.
Tezgahın arkasında neler dönüyor?
Çıkma Bahadır.
Neler dönüyor tezgahın orada?
Lan.
Ha?
Başkan sana bir şey söyleyeceğim. Kalem.
Neler dönüyor tezgahın arkasında?
Aa bayıldım moruk.
Tezgaha gelmeyin sakın ha.
Ha?
Ciddi mi? Tamam hadi neyse sen.
Özel birinden mi?
Yani öyle ama çok şey değil.
Allah Allah, özel birindense kabul.
Bahadır bu arada kümese bir not bıraktı.
Tamam.
<laughs> Abi.
Ben sana şey...
Yok kalemden değil, şekli güzel o yüzden.
Bahadır, kümese bir not bıraktım.
Dördüncü
Ona göre.
Ben sana...
folluğun altına dördüncü.
<laughs> Folluğun altına abi.
Tabii ki var.
Folla, folla, dördüncü folla.
Mehmet, Mehmet, Mehmet,
<laughs> Bahadır, folluğun altına bir not bıraktım ona göre.
Ha.
Mehmet, Mehmet. Şunu bir yakalım öyle götür.
Harun, yeni aldığın ayakkabıların içine bir not bıraktım.
Ha?
Yeni aldığın ayakkabıların içine bir not bıraktım.
Ben de Murat abiden bekliyordum o notu.
Ben bıraktım işte.
Harun elime bir şey yazdı.
Sen taklit et.
Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Semih sen taklidi seversin.
Ne oldu onu anlamadım abi. Ne oldu?
Allah'tan anlıyorsunuz var ya.
Ne oldu?
Allah'tan anlıyorsunuz Murat abi.
Ne oldu şimdi? Onu anlamadım maviş.
Allah'tan anlıyorsunuz.
Tepeli maviş, aynalı maviş. Aynalıları oluyor abi de o Mardinlerin, biliyor musun? Aynalı böyle çakmaklı. Parlıyor hani böyle göğsü parlıyor.
Evet. Beyaz Mardin var.
Beyaz Mardin, Arap Mardin var.
Arap Mardin var.
Raşit abi.
Sabuni var.
Sabuni var mı? Ben sabuni bilmiyorum.
Daha var. Sabuni var.
Bana bir abi.
Çakmaklı var.
Bu
Çakmaklı var işte.
Abi.
suyun dibinde herhalde kireç varmış ya.
Aynalı var.
Kireç gelse bir şey yapar mı burada?
Başka sütlü mütlü bir şey de var galiba. Var var var.
Ha.
Mardin çok ya.
Bir şey olmaz değil mi?
Ama en önemli özelliği biliyorsun bu güvercinin.
Ha? Gel gel.
Takla atması.
Takla atması.
Güzel olmuş ama.
Şunu yaz acı. Ne diyor bu?
Mehmet. Mehmet.
Memoli?
Mehmet. Desene mi? Mehmet.
Adam yokken onun hakkında konuş sen ha.
Mehmet Turgut bir de abi.
Ha.
Allah'tan.
Adam Mehmet Turgut yani.
Allah'tan kendimizi biliyoruz.
Değil mi? Abi niye onun hakkında konuşuyor biliyor musun? Fotoğraf çekiyor ya şimdi. Fotoğraf çekince kendini böyle bir havalara sokuyor.
Bak bak.
Mehmet Turgut hakkında konuşmaya başlıyor.
Bak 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 ya.
Şimdi sahneye çıkıyor mesela, haber sunayım diyor. Fatih Portakal hakkında dedikodu yapmaya başlıyor. Ali Kırca hakkında dedikodu yapmaya başlıyor.
Mehmet. Mehmet. Mehmet.
Ya onların yarısı olamaz ya. Üçte, onda bir olamaz.
Olamaz tabii de işte abi o çapını pek bilmediği için.
Onda bir olamaz. Onda bir olamaz. Olmuş olsa burada iş olmaz zaten.
Ama ben Türkiye'nin belki de en önemli elektronikle uğraşan bilmem ne firmasında böyleyim.
Onda bir olamaz.
Bak senin üstüne oynuyor.
Yapmayın. Başkalarını dışarıda bilmediğiniz hayatlarına karışmayın. Kötü bir şey.
Söylediğini duydun mu? Diyor ki adam yok.
Şey mi Bahadır?
Herkes yaptığıyla anılır.
Ra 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 ra
Herkes anılır.
ra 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 ra.
Herkes yaptığıyla anılır. Bırakın
Anla geçiyor. Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam acı tatlı ne varsa hazinemdir. Ra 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 ra. Karaoke partimiz vardır hafta sonu. O partide şu şarkıyı inşallah söyle.
değil. O başka bir şey.
Altar karaoke'de bence şarkı söyleyen olmaz. Bu tuzu melhem mi böyle genzimi yakan diye yani.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak sonradan demedi demeyin.
Kime söyleyeceğim ya, sözümü söyleyeyim mi?
Bu çocuk ben o gün uyardığım zaman hak neden bak dedim ki kardeşim benden nefret etme seversin.
Ne haber Tuncay? 2 dakika otur konuşalım.
Bak seni görünce şu an cidden ya diyorum bu çocuk artık uslanmaya mı başlıyor?
Not, not. Notu ver. Tuncay.
Artık akıllanmaya mı başlıyor?
Tuncay. Şu notları versene bir.
Arkadaşım bak işine ya.
Al abi.
He?
Tuncay şu notu getirir misin?
Ya ne yapayım yemek tarifini Tuncay?
Yemek tarifi değil dedin ya daha yeni. Notlaştınız dedin ya, al oku.
Ya ne yapayım şimdi yemek tarifini Tuncay? Ben o
Tuncay köfteciye bir not bıraktım. Tulumun içine.
not nerede not?
Zaten bu aralar fazla bir orada dolaşıyorsun Semih.
Ona göre.
Fark etmedim değil yani.
Tulumun içine not bıraktım Tuncay. Ama sen her an birine şov amaçlı tulumunu verebilirsin. Notu almadan sakın verme kimseye. Tamam mı? Not başkasına gitmesin. Abi Fatih abiyle konuştuk. Yakında son tesisat düşüyoruz. İstediğin her şey. Bizi